Bak şurada sen de uyuyor galiba. Yok lan bu o değil. Lan ne yapıyorsun sen Sultan? Sultan aha öldü Sultan. Öldün çık. Vur. Adamı.
Ya yürü git, nereye ölüyorsun?
Oğlum az daha ölüyordun lan. Oğlum Rosa seni alırdı da oynamasını bilmiyor. Öleceksin ha.
Ölmez be.
Lan alsana elması.
Oğlum susun az bir lan.
Yapma be.
Oğlum ben oyunun şeyim lan.
Evet, biz bunu düzenleriz, hayırdır.
Nereye gidiyor lan bu?
Hayırdır baba. Şu an bizim sesimizi duyuyorlar baba.
Lan vurma lan, kalkanları var oğlum.
Vururum ben.
Lan kalkanları varken bir boka yaramıyor.
Aynen. Winning.
Allah.
Of geliyorlar. <laughs> Sultan öldürecekler şimdi. Sultan dal dal, korkma. Korkma. Lan vur lan. Vur ultin olsun.
Onlar bizden korksular baba.
At.
Öldü.
Onlar bizden korksunlar baba.
Aman.
İşte bu kadar.
Tamam kaçın.
Ama daha gerisi
Şu El Primo'yu koru. Sizin El Primo'yu koru.
Vur.
Evet, ben 13 bin.
Oğlum işte bu kadar lan.
Oğlum sen daha şey az kupa olduğun için öyle oluyor.
Ya
Değil mi? 20 bin 20 rütbe karakterler de var.
İşte bu kadar, bitti.
Bizde bir 20 rütbe karakter var be.
E sen de daha çift hesaplaşmaya da çıktın.